Firma olarak biz iki bin on üç yılında kurulmuş bir firmayız. Ee, ağırlıklı dış mekan, park, bahçe, yol, cadde armatürleri, sokak armatürleri, sokak aydınlatma direkleri üretimi yapmaktayız. Ee, görmüş olduğunuz ürünlerin hepsi bizim kendi kalıplarımız, kendi, e, tasarımlarımız, kendi bünyemizde çıkıyor. Herhangi dışarıdan herhangi bir malzeme alıp toplayıp satmıyoruz. A'dan Z'ye komple bizim kendi üretimimizde çıkan ürünler. Ee, ağırlıklı olarak ihracat yapan bir firmayız. E, yurt içi ve yurt dışı projelerini, e, alıp kendi üretimimize, kendi çizgilerimizle üretip müşterilere sunuyoruz.
Peki müşteriler neden sizi tercih etmeli? Sizin diğer firmalardan farkınız ne?
Bizim diğer ve birçok aydınlatma firmasından en büyük farkımız bizim, e, Ar-Ge çalışmalarımız olsun, mühendislik çalışmalarımız olsun biraz daha üst, e, sınıfta ve az önce bahsettiğim gibi, e, kalıp olsun, çizim olsun, e, üretim olsun ve baskıları olsun, e, hepsini kendi bünyemizde tamamlıyoruz. E, çoğu firma nasıl diyeyim, yurt dışından kasaları getirip kendi bünyesinde boyatıp toplayıp ya da sağda solda toplayıp üretiyor. Bizim en büyük artımız, bizim iki tane, e, alüminyum enjeksiyon makinamız var. E, C N C makinamız var. Kalıpları C N C makinesinde yaptıktan sonra baskılarını kendimiz alıyoruz. Ondan sonra temizlik, tesviye, işte montaj hattında, e, paketlenmiş bir şekilde müşteriye tedariğini sunuyoruz.
Peki fuar nasıl geçiyor? Standınıza ilgi nasıl?
Genel anlamda iyi. E, beklediğimizin üstünde bir, e, katılım gerçekleşti açıkçası. Yani bu kadar beklemiyorduk. Buraya ilk kez katılıyoruz. Daha öncesinde lighting, e, aydınlatma fuarlarına ve, e, başka, e, yapı fuarlarına falan katılıyorduk ama burada beklediğimiz üstünde bir katılım gerçekleşti. İnşallah olumlu görüşmeler de oldu.
Peki diğer firmalara tavsiye ediyor musunuz fuarı?
E, tavsiye ediyorum, evet.